Yepyeni bir fiyat performans videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kısmın Battle Pass'ini inceliyoruz.
Oo!
Bakalım bu aydınlanma savaş bileti bin V P'nin hakkını veriyor mu? Evet arkadaşlar, bu arada bildiğiniz gibi V P'lere de zam geldi artık. Artık bin iki yüz elli V P falan yok. Bildiğiniz gibi bin sekiz yüz elli V P oldu.
Abi eskidendi, eskiden.
Açız, açız.
Yalan söylüyor amına koyayım.
Bu aralar kendimi Nejat İşler gibi hissediyorum, yemin ederim. Evet, hastasından hızlısına Battle Pass inceleme geçelim. Ve bu arada arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizler de kaptanın en sevdiği ballı turtası olmak istiyorsanız sağda geçen isimler gibi sizler de abone olabilirsiniz. Bildirimleri açabilirsiniz. I love you. Birinci sırada bizi Frenzy karşılıyor. Mehtap Kurnazı Frenzy. İkinci sırada Basur Uğurluğu var burada. Acı yemekten götü yanmış.
Sen kimsin lan?
on Radianite. Gazap kartı. Azad ayık ol. Gazabın klasiği. Su tabancasına benziyor lan bu.
Aa, dalalalım.
Bir kart, Gizem ünvanı. Flörtünün ve kız arkadaşının ismi Gizemse hemen bunu tak kardeşim, gönder hop. Ben aslında yoğum spreyi. Ulan var ya, Valorant bu meme işini yapıyor ya. Bu da ortamdaki zengin arkadaş. Birader al buradan çek. on Radianite daha. Dümenden bir kart. Bir Ares. Yani. Bizim zamanımızda lig krampon vardı. Niye var olduğunu bilmiyorduk ama vardı ve dandik bir şeydi. Ona benziyor. Bu skin de dandik. Dümenden bir kart daha. Omen'ın anıları spreyi. Ah lan ah lan. O eski güzel günler anılarda mazide kaldı arkadaşlar. Yepyeni bir sayfa açmaya ne dersiniz? Bana sorarsanız ben hayır dedim çünkü ben o tozlu sayfaların arasında yok olup gittim.
Aç içimdeki sandıkları dök ortaya.
Üf, dramatik bir on Radianite daha. Gece muhafızı uğurlu. Bu ne lan? <laughs> Gecenin bekçisi ne abi? Sakın bize kimlik kontrol yapma dur. Uvu ünvanı. Kaptana yakışmaz birader, geç. Gazap Judge, Gazap Phantom, Sincap patelemece. Patele sağ, sol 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 sol. Şimdi sağ. Oğlum bir sol bir sağ çıkıyor işte. Bunu da iki tane patin yok mu senin? Birini buraya birini buraya koyalım. Eh ve nişer ne lan? Ahlen ve sahlen. Ne oldu oğlum? Burayı da mı mülteciler bastı? Destere. Bugün bu oyunda çok kan dökülecek arkadaşlar. Sırtınıza yaslanın. Battle Pass'i taktım arkadaşlar. Bugün sıfır bir sahnesi çekeceğim şimdi rekabetçide. Pardonunun amına.
Ne pardon oğlum? Sosyete misin lan sen?
Arkadaşlar sizce hangisi mantıklı? Tek entry oynayıp öncüyle beraber oynamak mı? Yoksa iki entry oynamak mı? Yoksa ülkeden ufaktan kaçmak mı? Hangisi? Ananı arvadını çok iyi lan. Omunun eline çok güzel olmadı mı? Bak şu kabzası var ya, Jet'in bıçağı var ya, onun kabzasına benziyor. Size şimdi ucube Omen oynayayım ya. Ya baba olmaz böyle şey. İki entry install kaldı, bakalım eğimleri nasıl.
Oyuncu.
Ne?
Aha.
Ya amına koyayım.
Baba şunu adama N C yazdılar ya. Ben yapsaydım senaryo şuydu yani. Lan amına koydum, önümdeki adamı nasıl vuramıyorsun senin ben ama. Eyvah eyvah. Önüme smoke attım.
Altımıza.
Ne demek bu? Kimse buraya girmeyecek. Bak gördüm, adam sayda gitti. Gelin oğlum. Nanar. İyi baba, klasiği de iyi. Yani arkadaşlar bin V P'ye ne istiyorsunuz ki yani, anladın mı? Yani bin V P yüz lira diye düşün, anladın mı? yüz liraya sen kalksan, ben geçen iki tane zurna dürümü yüz on liraya yedim ya. yüz on lira. O da içinde üç kepçe sos vardı, iki tutam tavuk vardı yani, öyle düşün yani.
Ömer nasıl oynayacağım?
Hani yüz liralık V P'ye bu çok iyi. Aa motor oldu ya bizim. Lig krampon vandalını da çektik. <laughs>
B'de. Şu side tarafında Reyna.
Ya vur onu. Helal oğlum busun.
Main diğeri.
Sağ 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 sağ. Dur gördün. Hayır. Bir tane delikanlı varsa bu smoke'a gelir oğlum. C'ne flash'ım var. Adam smoke'a girdi ama. Hadi vur onu.
Main.
Çöz, çözersin. Hayır. Oğlum Omen'ın eline Phantom'ı çok güzel olmadı mı? Hani bir oyun bu kadar iyi olabilirdi ya. Çok iyi. Hemen nerede? Oy. Jet Mine. Helal oğlum lan sana busun. Yakın sol vardı.
Site geçti.
Lan neredesin göt ya? Oğlum bait olsun diye atladım aşağı biliyorsunuz mu? Bozdu.
Spike B'de düştü.
Diğeri de bir stairs, diğeri de burada. Baba hayırdır oğlum benim gardiyana. Ya. İndir.
Bir can ya.
Bu çocuk niye böyle iyi mi var bu çocuk? Hayır ne oluyor? Korktuğum başıma geldi. Adamlar ağa geldi moruk. Ama ben gelir. Selamun aleyküm. Allah kahretmesin. Her round A'da seks dönüyor arkadaşlar, böyle bir şey olamaz. Yani kaptan Bursa pavyonlarında mı iş vardır yoksa A site'da mı iş vardır deseniz A site derdim çünkü bu kadar iş dönemez bir site'da, böyle bir şey olamaz ya. Oğlum Bursa da gerçekten çok garip bir yer arkadaşlar. Geçen Bursa'da dışarı çıktım, yemin ediyorum sağda solda seks shop yazıyor. Böyle çıplak karı fotoğrafları falan var. Tövbe estağfurullah dedim, nereye geldim? Bak şimdi taktiği kes. Bak taktiği kes. Vur onu!
yüz yirmi.
Kanka çok rahatlar ya.
Kanka bu takım zor ya.
Normal çok rahat olması. Kimse yok yanımda. Adamlar no, dümdüz giriyor anasını satayım.
Ben daha Instalock Jet'le Reyna atıp üst üste doğru düzgün oynayan birini görmedim yani.
Peki.
Peki ne oğlum? Peki ne? At bildiğin.
Öyle kanka. Öyle kanka. Vallahi öyle yani. Yanlış anlamasın da kötü oynuyorsunuz yani.
Oo Jet kötü oynuyorsunuz deyince bir anda sinirlendi, bıçakları çekti. Bu.
Arkamda biri line.
Helal. İnanılmaz ya ya gene gittiler.
B T P attı.
<laughs>
Siktim seni.
Sage R'se gelir buraya. Attım kör, oyna.
Omun E S'li bir eşli.
seksen iki.
Helal lan takım. İşte bu. üç var A'da. Ya sen sen hayırdır amanım ya. üç hala üç. Ya.
Seni salak seni ya. Nana nervedene.
Ay amına kodum.
Oğlum adam kili aldı ve çıktı ya la. Ya ne yapıyorsunuz oğlum siz manyak? Lan adam Zeynep. Attım flash'ı. Baba gel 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 baba gel. Lan.
Gel gel lan Spike.
Ama
Amına koyayım Spike bende. Bak. Hop. Helal lan size. Allah için Spike'ı benden alın ya. Al oğlum flash.
Çok Heaven var, Heaven ses verdi.
Heaven'ı vuram Heaven'ı. İki Heaven. Oğlum Taret korudu lan adamı. La bu nasıl round oğlum, la bu nasıl maç lan?
Helal.
Oğlum Battle Pass maçları niye böyle oluyor ya?
Kanka şu omen at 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 kanka, yardım etmemiz lazım.
da sağda.
Dur lan ulti attım.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Helal lan sana, işte bu.
Helal.
Bu kadar bu kadar bu kadar. Sağ solu kes.
Lan sağda sağda.
Sağ.
Ne yapıyorsun deli?
Dur.
Öldü.
Sen ne yapıyorsun? Allah ne oluyor? <laughs> Ya bu nasıl bir immo iki maçı ya? Attım moruk smoke'u. Artık bak arkadaşlar şöyle R'ye bastım bak. Böyle atıyorum ya smoke'ları artık. Gördün mü moruk hop.
Ay vuramadım.
Moruk attım smoke hop.
B'ye git istiyorsan, B'ye git istiyorsan.
Heaven iki.
Al B'ye gidiyorum kanka. Bir anda B'ye gittim. Of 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 of.
Önümdeler. İkisi ikisi.
Omen geçti, Omen geçti.
Evet
Gelsin moruk, o da
Omen de
o da geçti, o
gelsin.
geçti.
da geçti.
Helal takım bu. Çarın pezevengi olduk baksana ya. Yemin ederim bu Battle Pass'le Omen'a artı on H P geldi.
Gene ok atıyorum kanka.
Yemin ederim trollde böyle kafayı öne getiren dayı gibiyim şu an ya. Artı on H P geldi.
Short'a smoke git kanka.
Erken oturdun ama olsun.
Moruk geldim. Ama Jet mesela o şerif yani kardo.
Evet.
Gene arkadaşlar kahpe pusuya düştük ya. Gökhan abi bizi vurdu ya.
Ya siktir git.
Helal oğlum işte bu oğlum işte busun lan.
Bir H P'yim.
Aa teşkü.
Middeydi bu mid.
Hadi bir çılgınlık yapıp tekrar A oynayalım hadi. İki tarafta da A motor oldu ya vallahi billahi. Ne A'ymış ahmın. Normalde girmesi zor bir site aslında biliyor musunuz?
B B link var, B link var göster.
Vurdum baba default. Ne oldu lan adam kaldırmaya mı çalışıyorsunuz? Hayırdır hemen. Bak bak
Ya bir tane yedi.
Orta
şurada bak parlıyor bak.
Evet.
Helal.
Helal.
Elinize sağlık.
Kusura bakmayın beyler baştaki roundlardaki için.
Elinize sağlık. Elinize sağlık, elinize sağlık. Sıkıntı yok. Baba vuruyoruz ki, pompalıyoruz ki. Battle Pass'in şerefine bir Immortal üç maçı yakışır, hadi bir Immortal olak ya. Moruk minimal yaşıyoruz bu hayatı. Ortalama bir Omen gameplay sergiledik. Bence yeterli, kafiydi. Ne demişler? Bir laf söylüyorsanız arkasında durun birader. Lafı söyledikten sonra evirmeyin, çevirmeyin, sımsıkı dik arkasında durun. Kıvırmak kalçada şık duran bir eylemdir. Bunu ruhunuza taşımayın.
Naynini naynini yandan yandan, hadi kız oradan. Yalvarttırıyor bir kere öptürüyor, o da yalandan. Naynini naynini yandan yandan, hadi kız oradan.